Herkese merhaba. Mesele Ekonomi'de Vaziyet ve Manzara'nın otuz altıncı bölümünde yine birlikteyiz. Nasılsın Sinan?
İyiyim sağ ol Murat, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. İyi olmaya çalışıyoruz. Bir ay geçti. Seçimleri geride bırakalı. Az çok zaten her şey ilk turda belli olduğu için tıpkı finansal piyasalardaki gibi iyileşmeyi de kötüleşmeyi de öyle fiyatlamıştık. Bugünlere kadar da geldi. Döviz kurunda da geldi. Her yerde hafif hafif normalleşme var. E, tabii bunlar iyi günler. Onları konuşacağız değil mi bugün?
İstersen direkt konuyla başlayalım. Seçim sonrasında atamalar ne olacak, ne bitecek beklenirken artık atamalar gerçekleşiyor. Önce Mehmet Şimşek Hazine Maliye Bakanı olarak atandı. Sonrasında Merkez Bankası'na Hafize Gaye Erkan atandı. Şahap Kavcıoğlu ne olacak deniyordu. Cevabını gördük. B D D K Başkanı olarak atandı. Diğer taraftan önümüzdeki hafta Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu toplantısı var. Faiz kararı ne olacak? Şimdi o tartışılıyor. Diğer yandan senin de işaret ettiğin gibi dolar T L yönünü yukarı çevirmiş durumda. yirmi üç altmış beşi de geçti. Önümüzdeki süreçten ne beklersin? Bu atamalar sana ne mesaj veriyor?
Bürokrasinin önemsiz tarafından başlayayım. Ee, eskiden D P T varken çok eski zamanlar önce diyelim iki bin on bir, Kalkınma Bakanlığı iki bin on sekiz. Biz tabii hep böyle magazin gibi para politikası konuşuyoruz ama maliye politikası çok önemli. Yani devletin harcamaları ve kaynakları edinmesi. Ee, o zaman bu planlama Devlet Planlama Teşkilatı'ndan başlardı. Devlet Planlama Teşkilatı maliye ile eşgüdümlü bir şekilde, hazine değil, maliye ile eşgüdümlü bir şekilde bunu başlarlardı. Bütün kurumlardan ödenek talepleri alınırdı. Sonra önemli projeler Yüksek Planlama Teşkilatı'nda olurdu. Bu teşkilat da altmış darbesinden sonra altmış bir Anayasası ile birlikte iyice Planlama Kurulu'nun etkisi altında bırakılmıştı. Yani bürokrasi çok güzel bir bürokratik vesayet yapıyordu. on numara bir vesayet. Artık bunları böyle konuşacağım yani. Bürokratik vesayet keşke olsa diyeceğim. Çünkü hakikaten ülkenin zıvanadan çıkması bundan oldu. Şimdi o dönemi Özal bozdu. Bu Yüksek Planlama Kurulu'ndaki kişileri seyreltmeye daha çok siyasetçi almaya başladı. Klasik işte sağ siyasetçinin şeyi milli irade diyerek bunu yaptı. Ve sonra da son darbeyi önce Erdoğan, Erdoğan ilk başta iki bin on birde vurdu. D P T'yi kaldırarak, Kalkınma Bakanı olup iyice siyasileştirerek. Sonra bir de iki bin on sekizde tamamen kalktı ve yerine, niye bunları anlattım? Strateji ve Bütçe Başkanlığı kuruldu. Cumhurbaşkanlığına bağlı İletişim Başkanı gibi, yani Fahrettin Altun gibi birkaç tane önemli başkanlıktan biri oldu. Ama o eski D P T gibi tamamen kendi kadrolarını yetiştiren eden bir kurum kalmadı. Şimdi hatırlamıyorum ama kurumun sitesinde çok net yazıyordu. Doktoralı çalışan sayısı, yüksek, yurt dışı yüksek lisanslı insan sayısı çok az. Halbuki eskiden D P T, şimdi birkaç grup vardı. Bir hazineciler vardır. Hazine ve maliyeciler. Aslında öyle hazinecilik diye bir şey de yoktu. O da Özal döneminde çıktı. Tarihsel olarak var da hani ayrım bu kadar net değildi.
Bir maliye kökenler vardı. İşte bu Kılıçdaroğlu da öyledir. Hesap uzmanları, maliye teftişler. Bir merkez bankacılar vardı. Bir de planlamacılar vardı. Bunlar birbirlerini hem severler hem nefret ederler. Yani Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş gibi. O biri olmayınca derbilerin tadı olmuyor. Onun, o, o misal. Onu bozdular. O kurumda işte Strateji ve Bütçe Başkanlığı olarak şimdi var. Onun yönetiminde bir değişiklik yok. Ama etkisi de çok yok. Sadece orta vadeli plan, beş yıllık kalkınma planı ve bütçe ve Cumhurbaşkanlığı yatırım planını e, yapmakta işe yarıyor. Şimdi bu bilgileri niye verdim? Şundan ötürü verdim. Bu eskileri unutmayalım arkadaşlar. Yani işin sırları tekrardan kurtuluş nerede diyorsunuz? O faizi biraz arttırmak, indirmek değil. Bu kurumları tekrar yaratmak, o insan kaynağını oluşturmak. Şimdi bunu tekrar konumuza bağlayayım. Onun yönetiminde bir değişiklik yok. Bir. İki, daha az önemli olan S P K ve S D K, işte sigortacılık ve özel emeklilik, oralarda da bir değişiklik yok. Bunun dışında Merkez Bankası ile Hazine'yi en sona koyuyorum. B D D K'da değişiklik var. Sürpriz olmadı. Yani B D D K'ya Şahap Kavcıoğlu'yu beklemiyordum ama Şahap Kavcıoğlu'nun olacağını bekliyordum bir yerde. Çünkü Şahap Kavcıoğlu Erdoğan'ın kriterlerine göre başarılı. Ne istiyorsa yaptı. İlk başta faiz indirmekte sabretti. Öyle gerekiyordu. Sonra faiz acele indirmesi gerekiyordu. Onu yaptı. E sonra K K M gerekiyordu. Onu da şeydi. Yani ne istiyorsa yapıldı. Böyle bir insan niye istemesin ki Erdoğan? Ayrıca politikacı bir adam. İşte Bayburt'tu. Geçen onun komik bir, komik derken bence en sempatik şey bir halay videosu vardı. Onu da izledik. Hatta kendisi arada Plan Bütçe Komisyonu'na gelip de Merkez Bankası başkanları gelir hesap verirler böyle. Kendini yuvasında buluyor yani. Siyasi ortamda bulunca daha rahat ediyor. O yüzden ben bunu bekliyordum. Zaten orada Erişan Arıcan'ın başını çektiği Berat Albayrak, daha doğrusu asıl Berat Albayrak çekiyor ama Erişan Arıcan'da Sadık Kaptan, Yiğit Bulut, Cemil Ertem gibi oyuncular var. Onlar Kavcıoğlu'nu tutuyorlardı. Orada olsunlar istiyorlardı. Onu oraya koyan oydu. Yedirmediler. Merkez Bankası'na gelirsek bence bu Gaye Erkan olayı Türkiye'nin canını çok ileride sıkacak gibi geliyor. Bu his yarı bilgi yarı his. Şöyle, şimdi bir kere eğrilerle doğruları bir ayıralım. Bu kadın ekonomist arkadaşımız oldukça eğitimli. Kimse buna laf edemez. Tartışmasız. Çok iyi. Dünya şeyinde. Kimileri diyor ki geçmişten P R şu bu yapılmış. Olabilir. Deniyor ki özel ailesi yapıyor. Olabilir. Yani ne yapalım? Zaten dünyada öyle müthiş bir adalet yok işte. Belli ailelere daha yakınsan bir de başarılıysan tabii ki ön plana çıkarsın. Onları geçiyorum. Yurt dışı, yurt içinde iyi değerlendirilmemesi hakikaten bir ulusal kayıp. Ona da hiçbir sözüm yok. Yurt dışına gittikten sonra Türkiye'ye gelmesi de olağan koşullarda çok güzel bir şey. Ne güzel oradaki know-how alıp bize öğretecek. Böyle kalkınma olur. Çok güzel. Ama tabii teoride bunlar. Pratikte biraz daha farklı. Neden farklı? Şimdi bir, e, bu First Republic Bank'taki iflas olayı düşünüldüğü kadar önemsiz bir şey değil. Bazıları yazmış tam konuya hakim olmadan sosyal medyada. E arkadaşım işte bu class action bir şey battığı zaman ettiği zaman hemen avukatlar zaten o parada öyle elli tane film var. İşte bir şey olur nehre biri kirletiyordur. E işte o yandaki madenden nehre kirli su akıyordur. Hemen bir uyanık avukat gelir. Oradaki bölgedekileri hemen örgütler. Bakın der ki bütün avukat masrafları benden, yüz milyon dolar talep edeceğiz. E, yetmiş milyon dolar alırız. otuzu benim, kırkı da siz elli kişi paylaşın aranızda. Bu, bu mantık böyle zannediyorlar. Değil.
E, çünkü iki bin on altıda itibaren orada president. Yani bizdeki karşılığı biraz daha bu çok böyle C E O'nun bir altı gibi. Yani Messi değil de Xavi mi oluyordu, Iniesta mı oluyordu? Onun gibi bir arkadaki bir şey. Yani daha bir geride veya daha benim yaşımın e, o zaman ilgimin olduğu zaman dersek futbolcu döneminde Guardiola gibi daha orta sahanın ortasında e, yöneten insan gibi. Öyle bir pozisyonu var. iki bin on altıdan iki bin yirmi bire kadar. Sonra co-C E O oluyor. Yani bunun adı konuyor biraz. Sen ikinci adamsın. Yönetim kurulu başkanı saymıyorum. C E O'nun altındaki ikinci adamken bunu gel beraber ortak yapalım diyorlar. Ve geldiğin yer hep risk yönetimi. Ve alınmış o işte iflasa giden sürecin e, ön koşullarını açan, direkt nedeni yok. Yani öyle kötü kirli bir kredi vardı, battı, yolsuzluk buradan cebine attı, böyle bir şeylerden bahsetmiyorum. Ama kendi alanıyla ilgili bir ihmal veya yetersiz özen olabilir. Ve ben çok karşıyım çifte vatandaş. Yani şimdi G yirmi Maliye Bakanları ve Merkez Bankası Başkanları toplanacak. Karşısında Jerome Powell olacak. Şimdi Amerikan Anayasasına mı yemini aklına gelecek, Türk Anayasasına mı? Hangisi aklına gelecek? Ben buralarda kafam karışıyor benim.
Ama bakanlarımız da olduysa.
Zaten <laughs> çok büyük mesele bunlar yani. Hani şunu olsa anlarım. Avrupa Birliği üyesiyizdir de işte kendi iç aralarında bunlar şeydi. Artık o kadar iç içe geçmiştir ki vatandaşlar. Bizde öyle bir şey yok yani. Geçsek zaten hepimiz Amerika'da olurduk. Yani memlekette tutabilir misin Amerika ile şey olsa, sınırsız vize olsa, şu olsa, bu olsa. Neyse. Diyeceğim nokta bence bu olay sakıncalı. Şundan ötürü söyleyeyim. Vatandaşlığın sorunu şuradan geliyor. Türk vatandaşı olsa sadece bu dava Hakan Atilla davası gibi kolayca politik bir dava denilebilir. O yüzden bütün. İyi de Amerika diyecek ki bu benim vatandaşım. Bana göre burada bir suç işlemiş veya suç işlediğine dair bir tahminim var, şüphem var. Hani hukuk tabirlerini doğru ifade edemiyor olabilirim. E bu çok büyük bir mesele. Yoksa e, Stanley Fischer da vardı. En büyük bizi bu iktisat kitaplarında okuduğumuz meşhur Fisher. E, o da A B D Merkez Bankası Başkan Yardımcısı oldu. İsrail'e de gitti bunları yaptı. Yani bu başka bir şey ama ne A B D ile İsrail <laughs> ilişkisi bizdeki. Yani e, bunun dışında bir de tabii ki bu alandaki teknik bilgi eksikliği var. Ama onu az önemsiyorum. Esasında tabii ki çok önemli bir şey. Böyle bir alakası bir yerden gelemezsiniz. Ama Türkiye onları çoktan aştı gitti. Mesela İbrahim Kalın'a bakın. E, sosyolog, e, MİT müsteşarı oluyor, MİT başkanı oluyor. Yani Hakan Fidan'ın geçmişine bakın. Öyle bir hayali, entelektüel şeyler kuruyorlar ama değil. O ve camia için öyle. Dolayısıyla yani bu konuları bir kenara bırakırsak şunu diyeceğim. Bence bu Gaye Erkan atanması çok enteresan bir şeydi. Kimi iddiaya göre Şimşek'in haberi vardı, kimi iddiaya göre yoktu diyor. Ben çok merak ediyorum ama bence Şimşek'in haberi yoktu veya istediği kişi değildi. Farklı farklı şeyler var. Bunu diyeyim. Mehmet Şimşek'e gelirsek, bana kalırsa Mehmet Şimşek baştan bizler gibi Erdoğan'ın kazanamayacağını düşünüyordu. O yüzden gelmek istemedi. Ama sürpriz oldu, kazandı. Mecliste kazandı. Reddedemedi, geldi. Belli şartlar koşmuş olabilir. Ama atamalarda tamamen yetki sahibi olmayacağını artık kendisi biliyor olması lazım. Yani ben hayatımda hiç Erdoğan'ı canlı görmedim ama biraz yan yana gelsem Erdoğan'ın bu yetkiyi tamamen ona vermeyeceğini biliriz. üç tane dört tane bakan yardımcısı varsa en azından bir tane oraya parti komiseri veya saray E, denetçisi koyar. Böyle. Dolayısıyla bu atamalara bakarken birazcık daha ki onu e, hemen hatırlatalım. Mehmet Şimşek'in de İngiliz vatandaşlığı var. Aynı zamanda da A B D'nin Ankara Konsolosluğu'nda dört yıl çalışmışlığı var. Kendi sesi de yazıyor. Yani böyle girip de böyle flash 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 gizli bulduk bir yerden belge. Kendisinin bizzat açmış olduğu web sitesinde bunlar yazıyor. Yani özetle bu durumda bu atamalar tabii ki eskisine göre çok daha nitelikli. Şimdi yiğidi öldür hakkını ver. Ama ulusal çıkarlar için geldiklerini düşünmüyorum. Yetkinlikleri varsa ki var, ortaya koyabilecekleri koşulda bulamayacaklar. Yerel seçimden sonra belki yerel seçimlerde atlatırsa o olabilir. Ama şu esnada sadece bu. Biraz sıcak para gelsin, kozmetik para görüntüsü verelim. Daha iyi bir görüntü verelim. Kozmetik olsun. Biraz para gelsin, yerel seçimleri atlatalım. Bu şekilde ben bakıyorum. Ama e, dediğim gibi bu bazı itibar, hukuk yolları, çıkar çatışmaları bence bunlar önemli mevzular. Bunları unutmayalım. Bir de şunu söyleyeceğim. Şimdi insanlar çok, hakikaten ideoloji önemli bir şey. Düşünce, eleştirel düşünce önemli. Bunlar bizim vatandaşımızda biraz noksan. Ben sosyal medyada görüyorum. Hemen herkes çok iyi olacak veya başarılar. Veya biz böyle demiyoruz ya biz muhalifiz ondan. Güzel kardeşim, bu insanlar ülkeyi kurtarmaya gelmiyorlar. Bozuk rejimin devam etmesine yardımcı olmaya çalışıyorlar. Tabii kendilerini aklamak için şöyle diyecekler. Ya ben gelmişsem daha kötüsü gelir, ülke daha kötü olur. Ben zararı azaltmak için. Geç onları. Kimse onları yemez. Paraya da ihtiyaçları yok. Hepsinde parası da çok fazla. Ama işte bu düzende bir kere girdi mi çıkamıyorsun. Eğer buna ihtiyacın yoksa ve bir yerden giriyorsan ve bunun nedeni ego değilse başka bir şeydir. Ama ben vatana hizmet olduğunu zannetmiyorum. Eğer öyleyse Gaye Erkan'la Cumhurbaşkanı Erdoğan karşılıklı otursunlar, bir on beş dakika sohbet etsinler. Biz de izleyelim onu. Bakalım o görüşmeden sonra Gaye Erkan buradan sonra aa evet bizim Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, olduğu bir ortamda memleket için çok güzel şeyler yapabilmemize imkanlar varmış diyecek mi? Demeyecek. Herkes her şeyi biliyor. Zamanla herkesin gözü açılacak. Şimdi biz böyle linçlenmeyi de göze alıp bunları söyleyenlerden biri olmuş olalım.
Bu isimlerin uygulayacağı politikaları zaten önümüzdeki haftalarda takip etmeye devam ediyor olacağız.
Haftaya başlayacak zaten P P K ile.
Evet, P P K ile başlayacak.
Hatta bir de maliye politikası var. Orta vadeli plan ve artı bütçe tasarısı teklifi gelecek. Ekim ayında en geç. Zaten göreceğiz yaz sonunda. Belki daha erkene çekilebilir.
Bunlar yaşanırken senin de söylediğin gibi dolar yönünü yukarı çevirdi. yirmi üç altmışı da geçmişti. Bu hafta izleyicilerimize üç ay sonra dolar kuru hangi seviyede olur diye sorduk. İzleyicilerimizin yüzde beşi yirmi üç ve altı diyor. yüzde on üçü yirmi üç yirmi beş bandında diyor. yüzde kırkı yirmi beş yirmi yedi bandında diyor. yüzde kırk ikisi ise yirmi yedi ve üstü diyor. Nasıl değerlendiriyorsun?
Yani şu anda kur yirmi üç altmış beş, yirmi beşin altında bekleyen çok az. Şimdi yirmi üçün altı demek zaten Türk lirasının yüzde üç kabaca değer kazanması demek. Biz şu andaki mevcut durumda ne ticari dengemizi sağlayabiliyoruz, ne döviz rezervlerimizi yerine koyabiliyoruz, ne kur korumalı mevduat mevzusunu aşabilmişiz, hem de bir de sıcak para alabiliyoruz. Faiz kararı çok önemli. Faizde biraz bir şeyler yaparlarsa etki eder ama etki nereye kadar eder? Çünkü şöyle, bankaların şimdi etki nasıl oluşuyor? Para politikası Kurulunda alınan politika faizi neden önemli veya önemli değil? Şimdi bununla belirlenen birkaç tane faiz var. Biri, bazı işte ticari kredileri referans faiz diyerek bu şeye bağladılar, politika faizine. Bu bir. Buradakilerin bir kısmı artar. Yani bir nevi hafif de olsa isterse yüzde üç artırsın sadece. Bir ufak da olsa bir parasal sıkılaştırma var. İki, buradan merkez bankaları bankalarla arasında bir likidite işlemleri yapıyor. Yani fon, finanse ediyor. Hani diyoruz ya işte ucuz para alıyor bankalar, o hikaye. Ama o tabii ki koca banka bilançosunun, geçen bakmıştım, toplam altmış milyar dolar gibi bir yere geliyor. Bankaların bilançosu yedi yüz milyar dolardan fazla. Yani yüzde altısı, yedisi, sekizi kadar. O kadarın maliyeti arttığı zaman bütün bilançonun toplam maliyeti o kadar artmıyor. Yani düz bir hesap yapalım. Faiz on altı puan artmış olsun. Diğer her şeyi sabitleştirelim. E, toplam bilançonun yüzde birine etki ediyor. Çünkü on altıda biri kadar. Yani yüzde on altı çarpı bir bölü on altı. Dolayısıyla etki eder ama bu kadar etmez. Bu önemli. E, şimdi asıl merak ettiğim şey şu. Bizim Merkez Bankası durumu ne kadar anladı? Artı Erdoğan ne kadar kabul ediyor? Benim tahminim kolay kolay faizin yüzde yirmi dört yirmi beş üstüne çıkmayacağıdır. Bunu tek seferde yapar, iki üç seferde yapar. Sanıyorum şu andaki piyasa genel beklentisi, benim bir istihbaratım yok, iki veya üç bas-, e, şeyde, e, parçada yapmak. Evet, biraz etki eder ama ancak o kadar eder. Dolayısıyla yirmi üç liranın altına gelebilecek bir kur zaten ne Türkiye ekonomisine uyar ne de şöyle bir faiz patikasında bir anlam ifade eder. Bu olmaz diyorum. yirmi üç yirmi beş arasındaki kısma odaklanırsak eğer, ki şu anda da onun içerisindeyiz. Alttan müthiş bir e, enflasyon harlaması oluyor şu anda. Bir sürü verilmiş, taahhüt edilmiş var. E Y T'nin ödemeleri, asgari ücret zamları, bunlar talebi körükleyecek. E, memur emekli zamları. Hadi bunları geçelim. Hadi oluyorsa enflasyon bundan olsun diyelim. E, kur korumalı mevduatın ödemeleri geliyor. Neredeyse yüzde seksen doksanı Merkez Bankası'nda. T L olarak ödeyecek bunları. Yani yüz yirmi milyar dolara yakın bir toplam hacim var. Bunun yüz milyar dolar Merkez Bankası'nda olsa böyle iki lira gibi ortalama, çünkü faizi arttı ya, o ek getiri kısmı da alacak. iki lira gibi olsa iki yüz milyar lira, üç ayda iki yüz milyar lira T L piyasaya vermek zorunda. Bir de tek one direction, yani tek yönlü veriyorsun. Öyle şey repo gibi vereyim çekeyim sterilize de edemezler.
Yok.
E şimdi yerel seçim yaklaşıyor. T L likiditeyi sıkacak bir durumun çok fazla yok. Kredilerdeki zaten aşırı ihtiyaç kredisi yok. Hani olsun aman onu keseyim de yatırıma yönelik kredi olsun. E, olan da çok dar. Dolayısıyla onu da çok fazla beklemiyorum. Neticesinde yirmi üç yirmi beş lira bana hiç hitap etmiyor. Yani bundan sonra ben yirmi dört yirmi beş lirada belki bu ilk aşamada P P K'ya kadar dengelenme yaparlar diye düşündüm ama şu anda satışlar tekrar kuvvetlendiğini görüyoruz. Demek ki yirmi üç yirmi dört lirayı seçmiş diye bir ters mühendislik yapıyorum. Ama ben artık bundan sonra yaz sonuna kadar, ki yaz en iyi geçecek dönemdir, her ay bir lira devalüasyonu, değer kaybı demeyeceğim. Çünkü bir nevi kontrollü bir şekilde bu gerçekleşecek. Yarı sabit kur rejimi gibi. Bunu vereceklermiş gibi geliyor. Dolayısıyla benim beklentim burada Bir kur şoku olmazsa, ki kur şoku olmayacak kadar faiz artırımı yapabilirler diye bekliyorum. Yapamazlarsa o da olabilir. Öyle olursa D şıkkı çıkar.
Ayrıca konuşmak lazım.
Bambaşka. Ama hani onu biraz Erdoğan da bir şeyleri anlamıştır, etmiştir. Şimşek de boşuna gelmemiştirse mevzu. O zaman e, yazı böyle yirmi beş yirmi yedi lira gibi geçirebilirler. Eylül'den sonra okullar açıldıkça, turizm bittikçe, işlerin de bu kadar kolay olmadığı görünce, işte orta vadeli planlar, bütçe tasarıları bekleneni karşılamayacak gibi durunca o zaman daha başka şeyleri konuşmaya başlarız.
Peki bir de bu hafta küresel ekonomide önemli gelişmeler vardı. Gelişmiş ülkelerde merkez bankaları faiz kararlarını açıklıyor. Dün Avrupa Merkez Bankası yirmi beş puanlık bir artışa gitti. Önceki gün, önceki akşam Fed faiz kararını açıkladı ki Fed'in ne faiz kararı açıklayacağı uzunca bir süredir tartışılıyordu. Faiz artışlarına uzunca bir süredir devam ediyordu. Son açıklanan enflasyon verisi beklentilerin biraz altında geldi. Fed ne yapacak, ne yapmayacak derken Fed piyasaların beklediği şekilde sabit bıraktı bu ay için faizini. Fed'in yaptığı açıklamalara baktığımızda bu sene içerisinde iki faiz artışının daha yapılabileceği görülüyor. beş nokta altıya çıkabileceği görülüyor faizin. Önümüzdeki yıl içerisinde ortasında belki faiz indirimine yeniden başlayabileceği değerlendiriliyor. Sen nasıl değerlendiriyorsun? Daha önce yaptığımız programlarda yılın ikinci yarısında merkez bankalarının atacağı adımlarla, ekonominin karşılaşacağı zorluklarla küresel anlamda bir durgunluk süreci yaşanabilir gibi bir değerlendirmede bulunmuştuk. Öyle bir tablo var mı?
Sondan başlayayım. Var, Avrupa zaten durgunlukta. Almanya zayıf halka, Britanya da onu takip edecek. Güney Avrupa şu an güçlü, yaz sonunda onlar da bozulacak. Orada bir şey yok. Şimdi burada enerji fiyatları, gıda fiyatları gibi diğer yarı dışsal nedenlerle gelen enflasyon düştü. Gelişmiş ülkelerden bahsediyorum. Bizde keşke. <laughs> Ama diğer taraftaki çekirdek enflasyonu dönüştüremedi, düşüremediler. O yüzden de böyle katı davranıyorlar. Fed'in böyle bir şey yapmasını hem bekliyor hem beklemiyorduk. Bekliyorduk şun, şundan ötürü. Çünkü piyasada sürekli iki bin yirmi üç içerisinde tekrar faizler inecek beklentisi vardı. Onu kapatmak için bir korkutacak bir şey vermesi lazımdı. Beklemiyorduk çünkü yani artık yüzde beşlere geldi. Ciddi bir reel faiz de veriyor, ediyor bilmem ne. Yani sonuçta doğal faiz oranında yüzde iki buçuk A B D'de. O yüzden vardı. Ben aslında bu çok burayı çok önemsemiyorum. Benim daha önemsediğim şey şu. Faizin ilk başta herkes faiz adımlarının, artırımlarının e, patikasını takip ederken ben nihai faiz oranına bakıyordum. Şimdi insanlar nihai faiz oranına döndü ama ben orayı bıraktım. Ben ilk faiz ne zaman ineceğine bakıyorum. İlk faizin ne zaman ineceğinde bu açıklama bayağı öteleyen bir şey. Yani asla ve asla iki bin yirmi üçte faiz indirim beklemeyin. iki bin yirmi dörtte gelir ama o da yine faizi yüzde dördün üzerine bırakacak kadar. Yani bayağı az gelir.
Hı.
Bu çok önemli bir şey. Çünkü şunu istiyorlar. Hazine devlet tahvili faizleri çok aşağıda kalmasın. Ekonomi cidden soğusun. Gerekirse konut sektörü soğusun. Ve ne de olsa işsizlik çok iyi. Orada bir alanımız var. İnsanlar bu soğuyan ekonomiden yoksullaşmıyorlar. Hatta hane halkının toplam serveti yukarıda geldi. Enflasyon, çekirdek enflasyonu kırmak zordur.
Bunu ne yapalım, ne edelim? Yapalım. Durgunluksa durgunluğun üstesinden geliriz, atlatırız, ne olacak? Seçimleri etkileyecek ama biz zaten bağımsız diyor. Seçimler bizi ilgilendirmez diyorlar. Avrupa daha farklı. Avrupa çok geride kaldı ve Avrupa kapatamayacak. Esasında A B D Merkez Bankası'nın duyulmayan dedi ikili şey var, vaadi var. Hem tam istihdam hem de enflasyonla mücadele. Avrupa'nın öyle bir şey yok. Ama Avrupa'nın da adı konmamış, yani konmuş da aslında başka bir mevzusu var. Avro para birliğini korumak. Bunun devam etmesi. O olduğu için ve Avrupa ekonomisi çok daha A B D'ye göre daha az dinamik olduğu için Avrupa Merkez Bankası çok ürkek yaklaştı. Şimdi sonradan şahinleşiyor ama geçti bolu geçti borun pazarı oldu şu anda. Bence asıl bundan sonraki en önemli şey ise Çin tarafında. Çin tam tersi yönde faizleri indiriyor. Çünkü enflasyon sıfır. yüzde sıfır virgül iki. Üretici enflasyonu eksi. Yani eksi yüzde dört mi ne, öyle ciddi bir şey. Ve baz etkisi de yok. Yani demeye çalıştım, orada da bir büyümenin istenilen düzeye gelememesi sorunu var. Şu anda yüzde dört virgül beş. Hedef yüzde beş zor tutturacaklar. Tutturabilirler ama Çin'in büyüme oranı, doğal büyüme oranı yüzde dörde doğru geriledi. Yani bayağı düştü etti. Onu nasıl telafi edecekler uzun vadede, o büyük bir problem. Şimdi bunların hepsini toparlarsak eğer A B D ekonomisi durgunluktan kurtulabilir ama bence durgunluğa girecek. Avrupa zaten girdi. Britanya kurtaramaz. Japonya da düşer. Çin merakla bekliyorum. Bence asıl bilinmez orada. Burada A B D'deki hisse senetleri çok şımarmasın diye de bu açıklamalar yapıldı. Ee, ve erken faiz indirilmeyeceğinden herkes ikna olsun diye ben ikna oldum. Öyle söyleyeyim. Bence mesajı da iyi vermiş oldular. Ki ben genel olarak Fed'in süreci iyi yürüttüğünü düşünüyorum pandemiden beri. O enflasyona geçici geçici olmaması da biraz daha Ukrayna Savaşı'ndan yaşanan kriz nedeniyleydi. Onun ötürü de Fed'i çok suçlayamıyorum. O anda bir finansal istikrarsızlık çıkabilir endişesiyle biraz daha yavaş gittiler. Bence Fed de kendi adına işleri de iyi götürüyor diyebilirim yani.
Küresel ekonomideki bu tabloyu yılın ikinci yarısında, belki son çeyreğinde daha şiddetli bir şekilde göreceğiz herhalde.
Ee, şöyle, ya bunu birazcık daha böyle hafif eğimli yokuş yolda yürümek gibi. Yani gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, yoruluyorsunuz. Ya ben bu kadar yolda böyle terlemem, yorulmazdım. Niye bu kadar yoruluyorsunuz? Çünkü hafif bir eğim var. Ama onu anlamıyorsunuz siz. Öyle bir yolda yürüyormuşuz gibi. Böyle tam bir dağa tırmanma yerine daha gelmedik. Onlar da olacak ama e, hava sıcak.
Yavaş yavaş gidiyoruz yani.
Evet, yavaş yavaş bir yorulma. Önce ondan sonra bakacağız. Yani bu yılın son çeyreğine doğru daha çok bakabiliriz. Ama şu gerçek, bütün büyük ekonomiler arasında A B D ekonomisi inanılmaz bir dirence sahip. Evet, inanılmaz bütçe açığı var, inanılmaz bir cari açığı var, şu bu ama çok dinamik. Yani zaten nüfus her yıl iki milyon artan bir, hala göç alan eden şeyden bir ülke. Ama e, yani ne Avrupa, ne Japonya, ne de artık Çin yavaş yavaş. Çin'de bir demografik gücünü kaybetmeye başladı. Bu kadar dinamik yani. Ki, tabii yani Çin hala daha dinamik de hem güçlü dinamik olmak başka bir şeydir. O Amerika'da şu anda daha güçlü veya başa başa geldiler gibi. Yani herkes Amerikan ekonomisi hayatta bu kadar dayanamaz derken ki bahsettiğim çok büyük bir trendden bahsediyorum. Dayandı. Şimdi küçük trende geliyor. Hani bu yıl durgunluk, resesyon, hatta geçen yıldan söylenen iyi gidiyorlar. Yani yüzde üç virgül yedi işsizlik. Buna hangi Merkez Bankası Başkanı üzülebilir ki? Yani yüzde dörde de indi enflasyon. Bundan sonra tabii daha zor ama fena gitmiyorlar bence.
Buraya kadar iyi geldi. Çok teşekkür ederim Murat.
Ben teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.